Boşanma davasından sonra açılan mal paylaşımı davasında bir başka sorun da hangi malların ortak, hangi malların kişisel mal varlığı olduğudur. Kişisel malvarlıkları eşlere ait olan ve eşlerin kullanımına ait olan mallardır. Bunlar özetle şöyle sıralanabilir. Eşlerin evlilik birliği kurulmadan önce edindikleri mallar eşlerin kişisel mal varlığıdır. Bununla birlikte kişisel mal varlığının yerine geçen mallar da eşlerin kişisel mal varlığı sayılacaktır. Bunun dışında eşlere kalan miras, manevi tazminat, şans oyunlarından elde edilen bedeller de eşlerin kişisel mal varlığıdır. Bunların yanında eşlerin bedelsiz kazandıkları mallar da evlilik birliği içerisinde kazanılmış olsa dahi eşlerin kişisel mal varlığı kalemleri arasında yer alacaktır. Ancak bazen kişisel mallar evlilik birliği içerisinde diğer mallara katılır, beslenir ve eşler tarafından ortak bir emekle ve maliyetle büyütülebilir. Bu durumda boşanmada artık bu kişisel mal varlığının bir kısmı edinilmiş mal varlığı içerisinde yer alacağı için bu mal varlığı üzerinde denkleştirme ve artık değer hesaplamasıyla kişisel mal varlığının ayıklanması ve kalan kısmın mal paylaşımına dahil edilmesi söz konusu olabilir. Bunun dışında diyelim ki ortak edinilmiş mal varlığı alınan bir malzeme var ve bu malzeme bir eşin hayatını sürdürebilmesi için zorunluluk arz ediyor. Bunlar ortopedi malzemeleri ve benzer malzemeler olarak düşünülebilir. Artık bu malzeme eşin kişisel mal varlığıdır. Edinilmiş mal varlığı alınmış olsa dahi eşlerin hayatlarını sürdürmeleri için zorunluluk arz eden mallar da artık o eşin kişisel mal varlığı kalemleri arasında yer alır.